Bugün sizlere Türkiye, Antalya, Kemer, e, Le Jardin Resort, Türk, e, pardon, tatil köyünü tanıtacağız. E, şöyle burası giriş. Aslında burası tamamen bir otel topluluğu. Burada e, farklı farklı oteller var. Girişin isterseniz bir girelim içeri. Burası otopark. E, Le Jardin'in olan otopark. Şöyle içeriye girelim isterseniz.
Girişten itibaren burası lobi.
Burası resepsiyon ve lobi olarak geçiyor. Buradan rezervasyon yapıyoruz. Burası kasa. Aslında bir de kulüp var diye bir yer var. Orayı da göstereceğiz birazdan. Ee, burası böyle. Şöyle devam edelim. Burada araba kiralama bir yerler var.
Sesin az geliyor Emir Kayra.
Tamam. Ee, burada
Burada ödülleri var otelimizin bak. iki bin yirmi iki yılında güvenli turizm sertifikası. Burada bütün ödüllerimiz var. Otelimizin tüm ödülleri burada.
ee, burada e, restorandayken
Bu bölüm şöyle, ben anlatayım burayı Emir Kayra. Otele ilk giriş yaptıktan sonra, lobide işlemlerinizi tamamladıktan sonra beş gece ve üzeri tüm konaklamalarda alakart restoranlar için rezervasyon bölümü burası. Otelin bu kısmında şöyle göstereyim. Burada sağ tarafta çocuklu aileler ve engelli aileler için ee, bu şekilde çıkabileceğiniz engelli rampası mevcut.
e, şurası tuvalet. Odalara bu taraftan çıkılıyor.
Bebek arabası kullanan aileler için genelde çok iyi.
Birazdan oraya gideceğiz.
Şöyle devam edelim. Arkadaşlar lobiden geçtikten sonra hemen sağ tarafta şöyle göstereyim. Buradan odalara çıkış bölümü var. Buradan odalara çıkış yapabiliyorsunuz.
Buradan
Yine az önce gösterdiğimiz bebek arabası engelli rampasından da buradan geliyorsunuz. Devam edebiliyorsunuz aynı şekilde.
bütün odalara buradan gidiliyor.
Gayet güzel. Bütün odalara gidiliyor buradan.
Emir Kayra biraz yavaş, sesin de az geliyor Emir Kayra. Böyle ilk girdiğinizde hemen lobiden girdikten sonra sağ kısımda olan bölüm burası.
Ee, burası
Buraya geldiğinizde burada güzel bir ablamız var. Spa ile ilgili tüm bilgileri kendisinden alabiliyoruz. Rezervasyonları yapabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde burada lobinin devamı var.
evet.
Kayra, tarif et burayı. Kanal senin, benim değil.
Ee, bir saniye şurayı bir gösterelim.
Burası da şu an insanları rahatsız etmek istemiyoruz. Dinlenenler var.
Ee, burada böyle kafe diye bir yer var.
Burası da lobinin devamı olarak gözüküyor. Bu kafeleri daha sonra anlatacağız Kayra.
Tamam. Ee, sinema var. Bir de mini club var.
Kafeleri daha sonra.
Hepsini de göstereceğiz sizin için.
Aynen. Bunları daha sonra anlatacağız.
Oraya giden başka yollar var.
İnsanları rahatsız etmeyelim. Dinleniyorlar şu an lobide.
Ee, az, az önce şuradan merdiven,
Resepsiyondan devam ettiğinizde şöyle anlatayım. Lobi böyle parça parça, hani ara ara dinlenme yerleri bırakmışlar. Girişteki lobi çok büyük olmadığı için burada kütüphanesi de var. Gördüğünüz gibi tüm kitaplar burada.
bu taraftaki asansör.
Yine lobinin devamı var. Burada lobi dediğimiz kısım hani böyle parça parça dinlenebilme bölümleri var. Şu an biz resepsiyonla anlatıyoruz. Kolay gelsin. Yine camlı manzarasıyla devam ediyor. Lobinin barının ismi Tulip Bar arkadaşlar. Bu bar gece kapanmıyor diye biliyoruz. Şimdi gene de teyit edeceğiz burada. Burada Tulip Bar'a giriş yapabiliyorsunuz. Lobinin devamı aslında lobi bar. İsmi burada Tulip Bar olarak geçiyor.
Ee, burası yirmi dört saat boyunca açık. Lobi için herhangi bir şey isterseniz bu bara gelebilirsiniz. Ee, bu bar böyle.
Burada çok güzel Adanalı bir hemşerimiz var. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Tulip Bar da bu şekilde arkadaşlar. yirmi dört saat içecek temini yapabiliyorsunuz. Sıcak içeceklerden neler var? Örneğin bizim yerlilere hitaben, alkol kullanmayanlara hitaben
Var. Hemen hemen burada on beş çeşit içkimiz var.
on beş çeşit içkimiz var.
Evet.
Çay kahve olur mu sabaha kadar gene burada?
yirmi dört saat açık, sınırsız. Her şey dahil.
yirmi dört saat. Evet.
Çay, kahve, içki, ne isterseniz.
Detaylı bilgiyi Tulip Bar'ın yetkilisinden almış olduk.
Evet, teşekkür ederim.
Burada otelin en güzel taraflarından biri böyle belli köşelerde çay ve kahve makineleri mevcut.
Daha çok barların yanında. Ee, burası çaylar falan var. Bardaklar.
Kahvelerden neler var Emir Kayra?
Ee, espresso, latte, kahve, çikolata, e, çikolatalı kahve. Ay pardon, çikolatalı kahve dedim. Hmm, sütlü kahve. Milk Choco diye bir şey var. Onu denemedik yani, bilmiyorum. Cappuccino, bir de sıcak su var.
Buradan kendiniz self servis alabiliyorsunuz. Hem cam bardak var, hem fincanlar var, hem karton bardaklar var. Tulip Bar'ın şu şekilde gene dediğim gibi hani resepsiyonun, lobinin devamı gibi. Yine burada oturabileceğiniz bölüm var.
Alt katta lavaboları mevcut.
Evet.
Gene buradan resepsiyona geçiş yapabiliyorsunuz. Aşağıda e, doktor bölümü var. Tulip Bar'ın bir de böyle bahçe tarzı gibi merdivenlerin birleştiği bölümde oturma alanı var.
Şu taraf aa, diğer odalara doğru gidiyor.
Şöyle gösterelim. Bu şekilde devam ediyor. Buradan Tulip Bar'ın içerisinden tamamlayıp aşağı doğru devam ediyoruz.
Ee,
Emre Kayra'yı takip ediyoruz burada.
burası Spa'nın başka bir girişi. Şimdi spa'ya girelim.
Şimdi şöyle bu sol taraf Kayra burası.
Kapalı havuz burası. Oraya şimdi şurada spa girişi var. Oradan buraya çıkıyoruz zaten. Oradan içeriye doğru girelim.
Burada kapalı havuzu mevcut. Kapalı havuzun içerisine de gireceğiz. Bu şekilde gösterelim. Burada misafirin biriyle karşılaştık. Şimdi buradan kapalı havuza giriş mevcut. Şu şekilde devam edebiliyoruz.
Burada
Evet, kapalı havuzumuza gidelim.
içerisi
Evet arkadaşlar, şimdi burası direkt üst taraf metal olduğu için içerisinde komple bir hamam havası var. Yalnız suyun sıcaklığı soğuk. Onu söyleyeyim. Hani dışarıdaki havuza kıyasladığınızda gayet soğuk. Değil mi Emir Kayra? Bir yokla bakalım suyu.
evet. Çok soğuk.
Soğuk.
Dünden daha soğuk.
Genelde sakin. Pek kimse olmuyor.
Pek tercih edilmiyor.
Bugün iki misafir var. Bir de yüzen bir misafir var.
Buranın tercih edil, buranın tercih edilmeme sebebi içerisinin sıcak, havuzun da soğuk olması. Bir dengesizlik var.
Burada e, içeride gerçekten hamam havası var. Duramıyorsunuz, çıkmak istiyorsunuz. Çünkü direkt üzerinden sıcaklık direkt giriş yapıyor. Burada gene kapalı havuzun lavaboları mevcut.
Hatta burada bilardo salonumuz var.
Onları da gösterelim.
Bir bilardo salonu.
Kapalı havuzun yanında.
Burası aynı tüliplerin oraya çıkıyor.
Yine burada her yer birbirine bağlantılı. Gösterdiği gibi Emre Kayra'nın merdivenden Tulip Bar'a çıkabiliyorsunuz. Burası da Grand Viole Bilardo Salonu olarak geçiyor.
Ee, yani burası kapalı aslında.
Burada pek etkinlik sağlayanları göremedik. Genelde hep kapalı. Yani kimseye denk gelmedik. Buradan da bu şekilde devam edebiliriz.
Şöyle devam edelim. Spor odası. Burası asansör. Burada da olan bir yer olduğu için
Burada spor salonu var. Açılış kapanış saatlerini ben sizin için şu an çekeyim.
yedi ile saat yedi arası.
İçeride yine spor yapan insanlar mevcut.
Ee, burası zaten spa'ya çıkıyor. Biz spa'nın girişini de gösterelim.
Burası spa'nın girişine doğru devam edebiliyor. Yalnız burası biraz mahrem bir alan. Burayı çekmek istemiyoruz.
Evet.
Buradan spa'nın girişine biz kendimiz bahçeden devam edebiliriz.
Ee, onun girişi burası değil. Burası. Şey, bura, buralar masaj.
Burası değil. Burası gene spa'nın masaj odalarının dışarıya bakan tarafları.
E, otele girdiğinizde zaten
Burada ağaçlık olayı çok güzel. Burada ağaçlar falan hepsi.
otele girdiğinizde size oda kartını verdikten sonra havuz kart, havuz kart diyorum, plaj havlusu için kart verecekler. O kartları verip e, spa'dan kartı verip e, sağ taraftan alabilirsiniz.
Buradan spa'nın girişine girebiliyorsunuz. Şöyle bir genel görüntüsünü çekelim. İçeride içeride insanlar olduğu için çok rahatsız etmek istemiyoruz. Kısa bir görüntü alacağız.
Tabii ki de buyurun.
Şu şekilde.
Havluları şuradan alıyoruz.
Özellikle spa'daki abimize tavsiye ederiz. Kendisi çok ilgili.
Bekleriz herkesi.
Şöyle gösterelim. Burada kafesi var. Yine burada yapılan tüm spa uygulamalarını görebiliyorsunuz. Ürünler yine satışta. Spa'yı kullandık mı? Evet, kullandık. Gayet de memnun kaldık. Çok güzeldi.
Özellikle
Özellikle bir saatlik mix masajı herkese öneriyoruz. Havlu değişimlerini buradan yapıyoruz. Sabah kartları verip havlularımızı alıyoruz.
Hı hı.
Kolay gelsin.
Şu tarafta zaten hamam gibi yer hamam var zaten.
Hamama giremeyiz çünkü insanlar vardır. İnsanların görüntüsünü çekmek hoş olmaz rızaları olmadan. Biz sadece otelin genel tanıtımı için çekiyorum, çekim yapıyoruz.
Burası aynı şey. Zaten kapalı alan.
Şu şekilde göstereyim ben. Ee, misafir konaklama alanlarının çoğu burada. Burada bir L şeklinde devam ediyor. İleriye yine sol tarafa doğru devam eden bir bölüm var. Buranın en güzel taraflarından biri yeşilliği, ağaçlık alanlarının bol olması. Gayet hoş, gayet güzel bir yeşillik alanı var.
Burası o şey oraya
Çocuklu aileler için gayet hoş. Buradan yine konaklama yapılan odalara giriş yapabiliyorsunuz. Burada özellikle Le Jardin'in kedi evi var. Bununla ilgili de Le Jardin'in kedileri diye de açıklama yazıları var.
Bunlar
Yani burada kedilerle hayvanseverlik had safhada, özellikle kedilerle çok ilgililer. Spa'dan çıktığınızda direkt
havuzun oraya çıktık.
havuz alanına ve Viola Cafe denilen pastaneye geliyoruz. Buraların tanıtımını da birazdan yapalım. Kısa bir ara verelim. Birazdan kafelerin tanıtımıyla devam edeceğiz.
Şuradaydık. Şimdi geçtik Viola Cafe burası. Şöyle gelelim. Ee, burada böyle küçük küçük oturma yerleri var. Saat on birden akşam altıya kadar açık. Ee, dondurmayı buradan, tatlı, pasta, e, sandviç gibi şeyleri buradan alabiliyoruz. Burada unlu mamuller var. Tabak, çatal, kaşık. Ee, aynı
O kadar anlatmaya gerek yok Emir Kayra, tabağı çatalı.
e, aynı Tulip Bar'ın yanındaki gibi.
Bu kahve makinesinden her köşede var değil mi Emir Kayra?
Evet. İşte aynı şeyler burada.
Burada güzel olan taraf meyve sularını da kendiniz alabiliyorsunuz.
Evet.
Portakal suyu gayet lezzetli. Test ettik.
Ee, şimdi çıkalım, devam edelim.
Burada dondurmamız mevcut. Kolay gelsin. Dondurma çeşitleri de gayet bol. Karamel var, kakao, çilek,
Yani
limon, vanilya.
ee, yan tarafta saat üçte açılan bir e, waffle, işte kumpir, kumpir gibi şeyler yapan bir küçük restoran var.
Burada her gün farklı bir ürün. Waffle, lokma, krep, sirniki,
Kumpir, waffle gibi şeyler.
yani bizim kıvrım tatlısı, kumpir, bu tarz ürünlerin hepsi var. Şu anda da hazırlık aşamasında. Bugünkü menümüzde ne var?
Çiroz. Çiroz var.
Çiroz varmış bugünkü menümüzde.
Şöyle havuza doğru geçelim.
Buradan devam edebiliyoruz. Burada Viola kafenin hemen yan tarafında da havuz var mevcut.
Ee, burası saat o kahvaltıdan sonra onda açılıyor ve akşam gece on ikiye kadar açık oluyor.
Yine bir saatlerini teyit edelim. Şöyle çekelim.
Sabah ondan gece on ikiye kadar açık.
Kolay gelsin.
Burada her türlü içecek var. Meyve suyu.
Burada akşamları belli saatlere kadar açık. Yine çok fazla insanların görüntüsünü almadan. Açılış kapanış saatleri merhaba.
Saat onda açıyoruz, yirmi dörtte kapatıyoruz burayı.
yirmi dörtte kapanıyor.
Bu bar. Bu bar.
Süper.
yirmi dört saat açık barımız da var içeride.
Tulip var.
Evet.
Evet. Kolay gelsin.
Ee, şöyle devam edelim.
Yine bahçesi yeşilliği gayet güzel. Buradan havuza doğru da devam edeceğiz. Bu şekilde kafemizin, barımızın ön görüntüsünü de alalım. İnsanlarımızı da çok rahatsız etmeden.
Gece canlı müzikler.
Önce gene sürekli her arada olan çay kahve bölümünü de gene havuzun kenarında gösterelim. Bu görmüş olduğunuz alanda su var. Yine çay ve kahve makinesi mevcut. Ee, gene hemen hemen bütün kahvelerin hepsi aynı. Espresso, latte, kafe, çikolata, sütlü kahve, sütlü çikolata, cappuccino, hot water, yani sıcak suyu da yanında veriyor. Sıcak suyla da demleme yapabilirsiniz. Ayrıca burada demleme güzel bir çay oluyor. Biz her sabah çayı buradan temin ediyoruz. Gayet güzel. Buradan girişinden gene lavabolara ve resepsiyona çıkış var sol tarafında. Hemen yan tarafında da
Şurasında e, bu yukarıdaki mer-, şu sol tarafta merdiven var. Yukarıya çıkarsak bir restoranta varıyoruz. E, dükkanlar var.
gittiğimizde havuzun yanında gene oturup dinlenebileceğiniz sandalyeler, masalar mevcut. Burada da marketi, işte giyim, ufak tefek alışveriş yapabileceğiniz bölümler mevcut. İçeride kuaför var, market var, deniz ürünleri. Şu alan D J kabini. Buradan D J'miz de mevcut. Kendisini yakından tanıyoruz. Şu an bir animasyon başlıyor. Onunla ilgili duyuruları yapıyorlar. Buradaki oturma alanında masa tenisi mevcut. Masa tenisi oynuyorlar. Burada gene animasyon aktiviteleri mevcut. Burada dart game. Burada oturuyorlar. Burada da Rusya'dan arkadaşlarımız var. Kendileriyle de burada tanıştık. Bunların hepsi havuzun kenarında değil mi Emir Kayra?
Evet. E, ve bazı saatlerde burada zumba gibi şeyler oluyor. Hatta bazı günler buraya makarna getiriyorlar, böyle suyun içinde kullanılan makarna getiriyor. Zumba falan yapıyorlar. Onlar var. Ee, zıplamak için böyle küçük ayakkabılar getiriyorlar. Onları giyip burada aynı yine bir zumba var.
Şöyle
Şurada da Mimoza kafe var. Oraya da gideriz birazdan.
şimdi havuzu şöyle bir genel olarak gösterelim size arkadaşlar. Animasyon biriminin bulunduğu, genelde animasyon eğlenceleri, sabahları ee, su jimnastiği gibi etkinliklerin yapıldığı yerler burası.
Good afternoon, ladies and gentlemen. Good afternoon, Queen's Park Le Jardin. Time's up fourteen forty-five.
Havuz derinliği yüz kırk beş santim.
Right now, we are starting, of course, our Entertainment program and you are listening Entertainment Radio.
Havuz etrafında bir kısımda oturabileceğiniz masa sandalyeler mevcut. Diğer bölümlerde de
Добрый день, уважаемые господа, добрый день, Queen's Park Le Jardin Bremer начинается и, конечно, мы начинается наша после обеда анимационный программа и вы слушаете анимационное радио.
şezlonglar var. Şezlongların ön sırasında e, kendi şemsiyeleri olan birimler var. Diğer tarafında ise üstü tamamen kapalı olan bir bölüm var. Şu an havuzun etrafından gidiyoruz.
İyi günler sevgili misafirlerimiz, iyi günler Queen's Park Le Jardin. Saatlerimiz on dört kırk beşi gösteriyor ve şu anki öğleden sonraki animasyon programına başlıyoruz ve animasyon radyosunu dinliyorsunuz.
Bu taraf e, şuradaki küçük yer e, mini club. Oraya çocukları yazdırıp e, böyle oyunlar falan var. Akşam e, amfitiyatroda şeyler var. E, böyle çocuk eğlenceleri falan var.
И, конечно, уважаемые дамы и господа, мы говорим шашлык
Hatta bu akşam danslar falan var.
Yapan sevgili misafirlerimiz son on beş dakika ki öğleden sonra iki saat programın tatiline tüm misafirlerimizi bekliyoruz.
E, canlı müzikler. Şurada küçük bir sahne var. O tarafta oluyor. E, ve bazenleri parti yapıyorlar.
We are telling for our
Örneğin dün
Burada havuz bölümünü gene gösterelim.
party and all of our dinliyorsunuz.
Ufak bir adası var atlama yapabilmek için. Tabii de balıklama atlama her havuzda olduğu gibi burada da yasak.
И, конечно, мы говорим шашлык и
Havuzumuzun genel görüntüsü bu şekilde. Etrafı bu şekilde.
for our all of our sevgili misafirlerimiz son on beş dakika diyoruz tabii ki.
Büyük havuzun hemen yanında çocuk havuzu mevcut.
Trambolin
Çocuk havuzunda ufak iki küçük kaydırak var. Üstünün kapalı olması güzel. Çocuklar için rahatlık oluyor. Burada şöyle bir artı avantaj var. Çocuk havuzu, büyük havuz yan yana. Mini club da hemen arkalarında. Şöyle birazdan oraya gireceğiz. Şöyle gösterelim size. Çocuk havuzundaki bölümler de bu şekilde. Gene etrafında şezlonglarla aileler oturabiliyor. Buradan şimdi mini club'a gidelim. Havuz kapanana kadar can kurtaranımız görevde. Şu an açık olup olmadığını bilmiyoruz ama hemen çocuk havuzunun yanından mini club'a doğru devam ediyoruz.
burada e, çocukların eğlencesi için saatler falan yazıyor.
Burada gün gün yapılanların hepsi yazıyor. Korsan günü, pizza günü, eğlence günü, mini disco. İçerisi müsait mi bir bakalım. Şu an kapalı, kimse yok mini club'da. Mini club'ın hemen yanında çocuk parkımız da şu şekilde. Çocuk parkımızda da
Çocuk parkının
iki kaydırak var. Bir tane kapalı kaydırak var.
üstü de kapalı.
Evet, üstü kapalı. İki de salıncak mevcut. Çocuk parkının hemen yanından çıktığınızda güzel bir kafe var. Şimdi oraya doğru gidelim.
Orası Mimoza Cafe diye geçiyor.
Mini club.
Şimdi Emir Kayra yanımıza katıldı tekrardan. Şimdi ön tarafından çekelim Emir Kayra, gel.
Ee, bir de
Yine havuzun kenarında hem havuz bar var hem de çay ve kahve temini yapabileceğiniz, e, meyve sularını alabileceğiniz Mimoza Kafe var. Mimoza Kafe. Burada yine demleme çay, Türk kahvesi, kahve çeşitleri. Merhaba, kolay gelsin. Saat kaçta açılıyor, kaçta kapanıyor?
Ee, sabah dokuzda açılıyor. Ee, gece on bir gibi kapanıyor.
on bir gibi kapanıyor. Bu saatler arasında hem soğuk kahve, hem sıcak kahve, hem çay, hem sıkılmış meyve suları, bunların hepsini teminini buradan yapabiliyoruz. Güler yüzlü kardeşlerim sağ olsunlar.
e,
Nadımızı çekiyorlar. Çay diyoruz, eksiltmiyorlar. Kahve diyoruz, eksiltmiyorlar sağ olsunlar. Buradaki konsept şöyle. Ahşap tahta masa sandalyeler var. Bu şekilde bir üstü kapalı gölgelikli bir bölümü var. Hemen önünde oturabiliyorsunuz. Gene buradan da havuzu görüntüleyebiliyorsunuz. Havuz yanınızda hemen.
e, burada şöyle bir şey. E, örneğin kahveyi
Kameraya yaklaş. Kameradan söyle.
e, buradan kahveyi aldığımızda geçip şezlongda falan götüremiyoruz onları. Sadece buradaki tahta yerlerde içebiliyoruz.
Burada bahçenin içerisinde gene oturma alanları mevcut. Mimoza Kafe'nin hemen yan tarafında odalara giden kısa bir yol var. Aslında kısa dediğimiz uzun bir yol. Tenis kortlarına doğru da devam ediyor. Burada sağlı sollu meyve ağaçları mevcut. Buradan meyve ağaçlarını görebilirsiniz. Daha ben şöyle size yaklaştırayım. Bu şekilde de meyve ağaçlarımız mevcut. Emir Kayra ile beraber size buraları tanıtmaya devam edelim.
Şu tarafta
Mimoza Kafe'den çıkıyoruz. Önce kafeden çıkalım.
e, doktor var aşağıda. Şurada aşağıya doğru bir merdiven var.
Orayı gösterelim. Mimoza Kafe'den çıkıyoruz.
E, doktor aşağı tarafta. Şu tarafta ise küçük çiçekler falan var. Sadece aşağı tarafta doktor falan var.
Buradan
Şöyle girelim. Burası böyle. Burada
doktor odası.
e, burası ofis falan. Bu tarafta
Buradaki bölümler tamamen bu kadar. Şimdi tekrardan restoranların tanıtımına geçeceğiz değil mi Emir Kayra?
evet.
Şimdi arkadaşlar havuz bardan buradan plaja doğru yürüyelim. Bu sağlı sollu yeşillik, güzel alanlar. Bu kısımda da sağlı sollu güzel yeşillik. İçerisine güneşlenebileceğiniz şezlongları bulunan alanlar var. Hemen burada yakında sağ tarafta gözleme bölümü var. Sabah on bir buçukta açılıyor. Öğlen dörtte kapanıyor. Gözleme pişirme bölümü burası. Hemen sol tarafında aqua parkı mevcut. Bir tane döner kaydırak var. Bir geniş küçük kaydırak var. Bir tane turuncu. Sadece turuncu orta süratli bir kaydırak. Diğerleri çocukların rahatlıkla kayabildiği gayet yavaş kaydıraklar. Ee, şimdi sahile doğru devam ediyorum. Sol tarafımda aqua park var. Döner kaydırak, kısa kaydırak, yavaş kaydıraklar. Çocuklar binebiliyor. Sağlı sollu şu şekilde bir yürüyüş yolu var sahile doğru devam eden. Sağında şezlonglar var. Sol tarafta yine yeşillikte şezlonglar var. İnsanlar burada güneşleniyorlar. Yol aynı şekilde yeşillikler içerisinde sizi doğruca plaja doğru getiriyor. Plajda şöyle bir güzellik var. Engelliler için de belirli bir alan var. Engelli kullanımına uygun. Burası o yönden gayet güzel. Yalnız güneş tam tepenizde. Bu şekilde sahili de çekelim. Şimdi iskeleden devam edeceğim. Suyun berraklığını göstermek için. Suyu gayet temiz, mavi bayraklı bir plaj burası.
Bu şekilde devam ediyorum. Şu sağ taraftaki kısım engelli bölümü. Tabii engelli olmadığı için normal vatandaşlar kullanıyor. Plajın ilk girişinde belli bir kısmı kum dökülmüş. Ondan sonrası taş çakıl şeklinde seyrediyor. Eğer iskeleden girmeyecekseniz mutlaka deniz ayakkabısı getirin. E, rahatsız edebilir. Gerçi deniz ayakkabısı olmayanlar için gene suya kadar devam eden bir iniş bandı mevcut. Şöyle suyu da yakından alayım size arkadaşlar. Şu an iskeleden suyun berraklığını, temizliğini size göstermek istiyorum. Çok güzel böyle bir koy havasında denizin tadı. Şu alana kadar normal. Şu alandan itibaren artık derinleşmeye başlıyor. Bu alandan itibaren su çabuk derinleşiyor, onu söyleyeyim. Hemen şurada e, yaklaşık bir buçuk iki metre sonra suyun derinleşiyor. Yine plajda, evet bu arada balıklar da var suyun içerisinde. Balıklarla beraber yüzebiliyorsunuz. İskelesi bu şekilde. İskelede şezlonglar var ama genelde insanlar burada denizi, denizden sonra havuzu tercih ediyorlar. Pek şezlonglarda dinlenenlere denk gelmedim. Burada yan tarafındaki diğer otellere ait olan plajlar. Plajı da bu şekilde. Suyu gayet güzel. Uzun bir aradan sonra bu kadar güzel bir suyla karşılaştım bir otelde. Özellikle tavsiye ederim yani. Berraklığını, şeffaflığını görüyorsunuz. Bu şekilde tekrardan da otelin dönüş alanına devam edebiliyorsunuz.